Burada hiçbir şekilde Mağribi Mahallesi diye bir şey yok. Sadece mesela geçerken bir tane Fas bayrağı gördük.
Komple Yahudi oldu.
Muhtemelen yani oradaki tek kalan gerçekten
Uhu, kuşlar nasıl geçti? <laughs>
arkamızdan geçiyorlar.
Ay çok tatlı. Şu an saat dört, otelden çıktık.
Evet bak.
Tam böyle dua ede ede gidiyorduk ki bizim ekipten iki çocukla karşılaştık. Ee, denedikleri kapıda gözaltına <laughs> almışlar ve
Gözaltına alındı. Ve yabancıları yani Filistin'de değil.
aynen muamele bayağı kötüymüş. Çocuklar geri dönmüşler hani daha sonra tekrar denemek için. Ee, dikkatli olun falan dedi.
Biz de ne cesaret <laughs> gidiyoruz.
Aynen şu an ilk sabah namazımız olacak ama bir tık hayır tırsmadık.
Burada.
Sadece bazı endişeler duymamız çok normal.
Aynen. Tırsmamız da normal canım.
Tırsmamız da normal. Sonuçta bilmediğimiz bir durum.
Yani çok cani insanlar yani normal <laughs> insanlar değil karşımızda.
Evet, kesinlikle.
Her şey beklenir. Masum insanları görme var nasıl olmadı.
Tabii ki. Ya şansımızı deneyeceğiz bakalım. Hayırlısıyla girebilirsek inşallah.
Dua ediyoruz.
Evet, şu an sabah ezanını dinleyerek bir yandan Kudüs sokaklarında yürüyoruz. Bütün caddeler kapalı ve hani ışıklar falan da kapalı. Aslında terk edilmiş bir hava vermesine rağmen sağdan soldan gerçekten sabah namazı için Aksa'ya giden Filistinliler çıkıyor.
Gerçekten tedirgin etmiyor ya.
Arkamızda. Ben bir şeyde korktum. Geliş yolunda sağlı sollu hani böyle ara sokaklar vardı ve depoların falan mesela kapıları açıktı.
Ha, evet.
Hani her sokak geçişi bir kontrol etmek gerekiyor sonuçta. Burada hani hoca dün de bahsetti işte ot çeken vesaire, çünkü mesela şuradan bir insan nasıl korkmaz abi?
Evet. Gelirken
Bu ne? <laughs> Yani mesela yanında zibilat hani bunlardan var ve arkamızda her an mesela koşarak gelip kafana dipçik patlatabilecek şerefsiz İsrail asker.
evet.
Gerçi buna çok yeltenemezler çünkü sürü, onlar böyle bir sürü gibi geziyorlar.
Bence de. Ya çünkü şey onlar şeyden korkuyorlar bu arada. Türk vatandaşına dokunmaktan korkuyorlar ve bizim Türk olduğumuzu anlıyorlar.
Tabii canım aynen.
Dün, dün iki yaşındaki bir çocuk bile hani.
Dün, gerçekten ya dün şey oldu. Yatsıdan çıkıyoruz falan. Yani bayağı kalabalık kapı. İşte İsrail askerinin bir de bunun hepsi küme küme duruyor ya. Adam demirden hani elini şöyle dışarı doğru koymuş. Omuzumu geri çekmeme rağmen hani hafif adamın parmağına değdi. Sonra böyle bir şeyler söylenmeye başladı yüksek sesle. Ben de hani hiç bakmadım <laughs> arkama. Kızlara da çaktırmadım. <laughs> Sonra adam üç kere falan değil mi? Abla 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 diye bağırdı.
Ablam evet evet bayağı ısrarlı.
Sonra hiçbir şekilde geri dönüp bakmadım ama geri dönsem olay çıkardı bence.
Evet.
Yani sadece bundan bile tetikleniyorlar ki yani abi senin elinin dışarıda ne iş var bir. İkincisi zaten hacı yani on on beş tane baştan aşağı silahlı asker yan yana kümelenmişsin.
Gerçekten. Bizi sabah namazında Aksa'ya almadılar. Sonra ekipten biriyle karşılaştık. Onunla şeye gittik. Ömer Meclisi'ne gittik.
Hazreti aynen. Ama orası kapalıymış.
Aynen. O bayağı yürüdük. <laughs> Bayağı yürüdük. Yani böyle yokuş falan çıktık.
Sonra bütün Hristiyan mahallesini taradıktan sonra e, otele ne oluyor lan?
Evet evet hepsini dolaştık gerçekten. Bir de zifiri karanlık yani. Kediymiş. <laughs> Ay korkuyoruz.
Otele dönecekken e, bizim gene ekipten iki arkadaş, bunlar daha önceden konuşmuşlar Sahabe Mescidine gidelim diye.
Hı hı.
Çünkü dedi hani biz de gidelim falan. Gittik.
Biz de takip ettik onları, gittik yani.
Aynen, gün doğumunu izlemek için hani bulunduğumuz konumda sahabe mezarlarını aradığımız yerde mezarlar arasında cemaatle beş kişi muazzam bir namaz kıldık ve hani sağ tarafımızda aynen sağ tarafımızda Kudüs.
Hı hı. Evet. Namaz kıldık. Çok güzeldi ya. Manzaramız falan bayağı iyiydi. Evet böyle aynen şey gözüküyordu. O altın kubbenin kısmı gözüküyordu.
Aynen, direkt hani surların kenarındayız yani.
Hı hı.
Çok tatlı bir andı. Şu an kanka bu çok da zor.
Aynen sonra
Deneyeceğiz.
kesin. Neyse kapatıyoruz çünkü askerler var.
Kapattık aynen.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا ليزدادوا إيمانا. الله أكبر.
Burası gerçekten aşırı ilginç bir yer. İnanılmaz kontroller var. Yani on yerden girdik çıktık ya şu an alelacele uzaklaşıyoruz. Şurada da ayrı bir turnike ve İsrail polisi. El Halil şehrinde durum o kadar kaotik ki yani bu insanların yapabileceği bir durum yok. Şöyle İsrail resmen hayatlarından bezdirip buradan insanları uzaklaştırmak için elinden geleni yapıyor. Yani biz burada kaç saattir buradayızdır? Yani bir saat anca oldu herhalde geleli. Gerçekten varlığımdan utandım burada. Bıktım yani, nefret ettim burada olmaktan ve bu insanlar burada yaşıyor. Bir kısmını göçe zorlamış mecburen. Kalan insanlar da tabii ki hiçbir geçim yolları olmadığı için böyle gelen tek tek turistleri bildiğin yapışıyorlar. O kadar iğrenç bir durum vardı ki. Yani adımımızı attığımızdan bir şey bekliyoruz. Böyle Filistin A bölgesi yani hani Filistin, sadece Filistinlere ait falan böyle. Batı Şeria'da.
Abi bir geldik, İsrail polisleri her yerde, işte dilen çocuklar bayağı bak, bak, koluna bacağına her yerine yapışıyor. Aşırı kaotik bir durumdu. Bilmiyorum bu şehrin sonu ne olur. Ama Allah hayretsin yani. Abi dakikalardır, gerçekten dakikalardır peşimizi bırakmıyorlar. Bir şey satmaya çalışıyorlar ve bildiğin yapışıyorlar yani. <laughs> Şu ekipten bir arkadaş çocuğu ikna etmeye çalışıyor bizi salması için. <laughs> Bu azalmış halleri bu arada. Çarşıdan bir kilometre falan uzaklaştık. Hala geliyorlar yani. Ablam. Şükran şükran. Tamam artık otobüse kavuştuk şükür. Yani. Allah'ım burada yaşam çok ilginç bir yaşam gerçekten. Allah'ım anlamak çok zor. Tamam şükran şükran. <laughs> Gerçekten inanamıyorum. Ben, ben gerçekten böyle bir şey beklemiyordum kesinlikle. Çünkü dediğim gibi hani böyle A tipi falan sadece Filistinler yaşıyor, ne bileyim özgür Filistin, her yerde sadece Filistin polisi var falan diye düşünüyorum. Bir girdik İsrail polisleri, dilenciler ve hiçbir düzen yok. Kaos var, hiçbir şey yok. Çok ilginç.
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar. En güzel aşklar arabada başlar. Söyler şarkımı en güzel kızlar.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Son günümüzü geçirdik elhamdülillah.
Son yatsı namazımız kılındı.
Ee, evet.
Şükür namazları kılındı.
Daha Evet.
Eda. Ben namazları icra etmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. <laughs> E şöyle gelin arkamıza ala ala inelim. Şöyle şöyle. Evet. Arkadaşlar hala rüyanın içerisinde gibiyiz. Hala hayal gibi geliyor.
Gerçekten öyle.
Yani şu an Mescid-i Aksa'ya veda ediyoruz. Kubbetü Sahra arkamızda. Gerçekten elhamdülillah bizi buralara getiren, bu güzel insanlarla birlikte güzel işler yaptıran Allah'ıma binlerce şükürler olsun.
Allah Kudüs Kumbarası'na da ayrıca teşekkür ediyoruz hepimiz ekip olarak.
Gerçekten çok uyumlu bir ekip, çok harika bir ekip. Herkes sorumluluğunun farkında, buraya dair her şeyin farkında. Herkesin Allah razı olsun, elveda.
Ve gerçekten
Ama biz elveda demiyoruz çünkü veda etmiyoruz. Biz buradayız her zaman.
gerekirse görüşmek üzere. Evet, gerekirse görüşmek üzere gerçekten.
Evet. Allah'a emanet olun.
Ve gerçekten gençleri bu şekilde e, Kubbetü Sahra'yla, Mescid-i Aksa'yla, Kudüs'le buluşturmak gerçekten çok kıymetli. Buradaki insanlardan sürekli övgü aldık. Sürekli e, Türkiye'ye özlemlerini ve sevgilerini dile getirdiler. Gün boyu konuştuğumuz herkes bir şeyler dağıtıyoruz. Teyzeler geliyor, sürekli sarılıyorlar. Gerçekten bunlar çok kıymetli. Çocuklar bile mesela e, bizi gördükleri zaman Türkiye diyorlar. Yani bu çocuk iki yaşında. Yani gerçekten burada olmak çok kıymetli.
Evet, gerçekten emziği ağzında bebek bize türkü dedi.
E, ve El Halil'e de ayrıca gitmek çok kıymetli kesinlikle. Yani bunlar gerçekten çok önemli. Özellikle e, El Halil'de, sinagogda, e, yani yarısı sinagog olmuş bir camide gerçekten hani e, gerçekten içimiz yanarak e, namazımızı kıldık ama gerçekten e, yani Umre'ye gidiyoruz elhamdülillah. Oradaki İbrahim makamını ziyaret ediyoruz. İnşallah elimizden geldiğince Hazreti İbrahim'in kabrini de ziyaret etmeye gayret edelim. Çünkü orada e, dört peygamber, üç peygamber yaşıyor. Gerçekten bu e, çok önemli bir yer. Neredeyse dördüncü mescidimiz diyor çoğu kişi.
Evet. Ve bizim sahip çıkmadığımıza başkası gerçekten üzerine konuyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Biz bilmeliyiz ki sahip çıkmalıyız.
Kesinlikle öyle. Aynı zamanda bugün bir Afgan tekkesine gittik. Kubbeti e, şeydeki tek tekkeydi.
Çok güzel.
Yani kadim şehirdeki tek tekkeydi arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzeldi ki ortam. Yani bize karpuz, e, karpuz değil, bir tane böyle bir meyve ikram ettiler. Ondan sonra aynen, aynen ejder meyvesi, yoğurt, aynen.
Ejder meyvesi soyulmuş. İçli köfte, onların özel pidesi, yoğurt.
Gerçekten çok güzeldi bunlar.
Evet, ve naneli çay olmazsa olmaz, çok taze.
Sonra naneli çay. Bahçeden topladılar arkadaşlar naneyi. Gerçekten kadim şehirdeki tek Afgan tekkesi, olabildiğince geldiğinizde ziyaret edin, çok memnun oluyorlar.
Evet. Ve bizimle inanılmaz ilgilendiler, bayıldılar, sohbet ettik saatlerce.
İngilizce biliyorlar genelde. Evet, gerçekten çok güzeldi. Şeyhiyle tanıştık. Gerçekten çok kıymetli insanlar hepsi.
Evet.
Aynı zamanda hı hı.
Ve akşam namazımızı eda ettikten sonra Mescid-i Aksa'dan tekkeye geçtik. Orada zikre de şahit olduk.
Evet.
Sohbetten her ne kadar Arapça olsa, olsa anlamasak da hani oradaki şeyhin tavırlarından, muhabbetinden biz de fazla olduk elhamdülillah.
Kesinlikle.
Tatlış bir ortam. Sonra yatsı namazımızı kılmaya, son yatsı namazımızı kılmaya e, Kubbet-i Sahra'ya geldik elhamdülillah.
Birazcık çabaladık ama girdik çok şükür. Yani son namazımızı kılabildik elhamdülillah.
Evet.
Yarın sabahleyin buradan ayrılıyoruz.
Elhamdülillah.
İnşallah sabah namazında da hayırlısıyla gireriz diye ümit ediyorum.
İnşallah.
Ama şimdiden vedamızı ettik yani ufak da olsa, çünkü net değil biliyorsunuz.
Aynen. Girememe ihtimali olursa.
Gerçekten öyle.
Allah'a çok şükür elhamdülillah buralara geldik, gördük.
Ee, elhamdülillah gerçekten.
Ee,
Ee, yani biz arkadaşlarımıza anlatacağız. İnşallah girmelerine vesile, yani gelmelerine vesile olmayı çok istiyoruz. Çevremize inşallah anlatacağız.
evet.
Ama gerçekten e, yani ben açıkçası e, bu kadar etkileneceğimi ve bu kadar önemli, önemini hissedeceğimi bilmiyordum.
Kesinlikle.
Yani ben bilmiyormuşum. Gerçekten bunu söylüyorum kendi kendime. Ben önemi, e, hassasiyetini kesinlikle öyle.
Kitap okumayla, film izlemeyle olmuyor, olmuyor.
Buraya gelip yerinde deneyimlemek, özellikle e, iyi bir rehber eşliğinde gezmek gerçekten çok kıymetli.
İnsanlarla konuşmak, tanışmak. Kesinlikle.
İnşallah elimizden geldiğince buna gayret edelim. Hayırlısıyla e, güzel bir şekilde mescidimize gelelim.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Mescidimizde Allah'a emanet ediyoruz.
Evet. <laughs>